Daha iyi hazırlayacağız. Biz de devam edecek. Orayla oynayacak. Bu arada ben onu da paylaşayım. Ceyhun Hoca'yı da müsaade ederseniz.
Buyurun hocam.
Ha?
Buyurun.
Yani biliyorsunuz Niğde Spor takımı şu anda Galatasaray ağırlıklı. Bizim planımız içerisinde o vardı, bir takım almak. Sevgili Başkan Mehmet Seyit Özkan'la Sayın Burak Elmas başladılar. Şimdi onunla olmak da bizim için büyük keyifti tabii. Şimdi biz devam ediyoruz tamamen. Ve dün itibariyle Ceyhun Hoca benim çok güvendiğim tabii bir hoca. Onun için Niğde Spor'a gönderdik. Yarın Kocaeli'de olacak maçta seyredecek ve ekibiyle beraber orada başlayacak. Ve bizim buradan kiraya verdiğimiz veyahut işte oynaması için başka yere verdiğimiz tüm oyuncularımızı bundan sonra orada değerlendireceğiz. En kısa zamanda da Niğde'ye başkan ve ben de gideceğiz. Ural Bey sağ olsun uğraşıyordu. Şimdi orası tamamen gerek teknik gerek idari olarak zaten bize çok faydası olan bir yer haline gelecek. Yani kendi hocamızı da deneyeceğiz. Kendi yöneticimizi de çıkaracağız. Yardımcı ekipler artı oyuncularımız orada. Onun verdiği raporla da biz her sene bu tarafa oyuncularımızı aktaracağız. Bu da söylemiş olayım. Bugün U19'u seyretmeye gittim. Ben hepsini seyretmeye gidiyorum. Bazen fotoğraf çekeyim atayım size. Ben veliler görmeden telin kenarından futbol okulunu da seyrediyorum. Yani her yaş grubunu seyrederim ben. Benim için büyük bir zevk işim bu diye. Bugün de beğendim, iyi oynadılar. Bartu bize daha çabuk gelmesi gereken.